Hayallerim var benim, güzel bir dünya için. Yuvam benim her şeyim, ilkokulum, ilk öğretmenim. Ailem, canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum. Meraklarım var benim, soracak sorularım, en zor anlarımda sizde tüm cevaplarım. Sevgi, saygı, emek, hayatta en büyük destek. Filizlenen bu çiçek sizinle büyüyecek, sizinle büyüyecek. Ailem, canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum.
Çocuklar yarın yapılacak gezi için hala izin kağıtlarını getirmeyenler var. Yarın sabah muhakkak izin kağıtlarınızı getirin. Utku, Mert, Zeynep, Can. Bakın izin kağıtlarınız olmadan sizi geziye götüremem. Tamam mı?
Biliyor musun, ben müzeleri çok severim.
Ben de.
Çocuklar teneffüse çıkabilirsiniz.
İmzalattın mı kağıdı?
Annem imzalayacak. Anne, unutmazsın değil mi?
Ay oğlum tamam dedim ya, daha kaç kere söyleyeceksin. İmzalayıp koyacağım çantana işte.
Ya ne gerek var müze gezisine filan? <laughs> Saçma sapan işler.
Ne demek saçma sapan? Aa, gidecek, gezecek, görecek bu çocuk o kadar. Gideceksin çocuk. Aç bakayım ağzını. Aferin.
Ne iyi etmiş kızım öğretmenin. Müzeleri gezmek lazım tabii.
Zamanında biz de ne çok gezmiştik Haşmet Bey.
Hem de nasıl. Gitmediğimiz konser, tiyatro, sergi, kütüphane kalmamıştı. Hem de çok faydasını gördük Semiha Hanım.
Kızım, ben fazladan bir sandviç daha hazırlayıp vereceğim yanına. Sonradan acıkırsan yersin ya da bir arkadaşının canı çekerse ona verirsin.
Tamam anneciğim.
Tamam anneciğim.
Can, uyuma oğlum.
Anne. Ha, hani şu kağıdı koydun değil mi çantama?
Hallettim, hallettim oğlum.
Tamam. Eminsin değil mi?
Eminim canım. Hadi koş, uyu, hadi.
Eminsin.
Evet oğlum, hadi yatağına.
Tamam. İyi geceler.
Ay nerede kaldı bu çocuk?
Birazdan gelir öğretmenim.
Eh be baba ya. Bütün servis kaçırdık.
Tamam oğlum biz de geç kaldık Allah Allah.
Geziyi kaçırdım neredeyse.
İsteyerek mi kaçırıyor? Kendi kendine kaçıyor. Hadi in in hadi, hadi vurma in.
İndim indim. Tamam indim indim.
İn oğlum. Oğlum insene.
İndim indim baba.
İn. Yavaş kapat yavaş. Sanki biz geç kalmadık.
Öğretmenim geç kaldım. Özür dilerim.
Önemli değil. Önemli değil. Hemen izin kağıdını ver bana Cancığım.
İzin kağıdı, İzin kağıdı.
Hı.
Annem koydum demişti.
Hah. Oradadır o zaman Cancığım. Bak güzelce.
Burada yok. Yok. Kitapların arası. Burada da yok. Yok anne koydum demişti.
Cancığım.
Yok işte yok.
Tamam tamam sakin ol. Hadi gel bir de birlikte bakalım. Hadi gel.
Yok.
Gel bak.
Ya. Yok işte.
Tamam. Tamam sakin ol.
Tamam tamam Cancığım tamam. Babanı arayalım. Babanı arayalım. Çok uzaklaşmamışsa hemen gelir imzalar.
Tamam.
Alo İsmet Bey merhaba, Şebnem ben.
Kim? Tanıyamadım.
Can'ın öğretmeni Şebnem öğretmen.
Ha öğretmen hanım. Buyurun dinliyorum.
Can'ın geziye katılabilmesi için annesi izin kağıdını imzalayıp çantasına koymuş ama bulamıyoruz. Siz çok uzaklaşmadıysanız dönerseniz imzalar mısınız Can da arkadaşlarıyla beraber geziye gidebilsin diye?
Dönemem. Mümkün değil. İşe yetişmem lazım. Annesini arayın. Kapatıyorum.
Hah, ne oldu? Ne dedi?
İşe gitmesi gerekiyormuş, gelemeyecekmiş. Ama anneni ararız hemen. Anneni ararız. Anneni arayayım.
<laughs> Gördüm canım, gördüm, görmez miyim? Ay o saç rengi ne öyle? Olmuş mu şimdi o? Ay, çok kötü olmuş. Ay.
Ulaşamıyorum.
Yapacak bir şey yok.
Öğretmenim, öğretmenim bakın lütfen. Benim bu geziye gitmem lazım. Bakın hiçbir geziye gitmem, bu geziye giderim. Lütfen ne olur geleyim geziye.
Öğretmenim lütfen o da bizimle gelsin.
Evet öğretmenim ya lütfen.
Evet öğretmenim lütfen.
Çocuklar böyle bir şey mümkün değil. Cancığım özür dilerim ama izin kağıdın olmadan seni okuldan çıkartamam. Hadi çocuklar.
Hadi siz gidin artık. Geç kaldınız zaten. Ben okuldan sonra Can'ı eve götürürüm. Hem de bir ailesini ziyaret etmiş olurum.
Hadi hızlı hızlı hadi. Hadi bakalım.
Allah Allah, kim geldi ki? Aa Can, sen geziye gitmiyor muydun oğlum bugün?
Senin yüzünden gidemedim işte. Senin yüzünden. Yalancı!
Ay dur oğlum dur. Ay Nevin öğretmen ne oluyor bu çocuğa böyle? Ergenliğe falan mı giriyor?
Özlem Hanım, biraz konuşabilir miyiz?
Tabii buyurun.
Can'a izin kağıdını çantasına koyduğunuzu söylemişsiniz.
Ay koymamışım değil mi? Tüh koyacaktım ben, unuttum onu. Nasıl atladım?
Özlem Hanım, Can bugün çok üzüldü. Bütün arkadaşları geziye giderken o arkalarından öylece baka kaldı. Bunun çocuk için ne kadar yıkıcı olduğunu farkına varmanız gerek. Sizinle sürekli görüşüyoruz ve durumun önemini vurguluyoruz. Bakın, çok yoğun olduğunuzu da biliyorum ama evlatlarımız her türlü işten daha önemlidir. Lütfen bunu unutmayın. Özlem Hanım, Can'a daha fazla ilgi göstermeyi lütfen ihmal etmeyin. İyi günler.
İyi günler hocam.
Kıymetli veliler, yetişkinler olarak evlatlarımıza karşı birçok sorumluluğumuz vardır. Bunlardan biri de çocuklarımızın akranlarıyla yeteri kadar sosyalleşebilmesini sağlamaktır. Sosyal becerileri tamamlanmamış çocuklar ilerleyen yaşlarda özgüvensiz bireyler haline gelirler. Dolayısıyla çocuklarımızın sosyal faaliyetlere katılımını sağlamak bizim görevlerimizden bir tanesidir. Diğer görevlerimizden bazıları çocuğumuzun her gün okula zamanında ve derslere hazır şekilde gitmesini sağlamak, uyku düzenine, kılık kıyafetine dikkat etmektir. Gelecekte onların sorumluluklarını bilen bir birey olması için veli olarak görev ve sorumluluklarımızın bilincinde olalım. Hoşça kalın.
Meraklarım var benim, soracak sorularım en zor anlarımda sizde tüm cevaplarım.
Canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum. Ailem, canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum.